Yüksek proteinli ve düşük kalorili kahve keyfi. Yüksek proteinli kahve karışımı, düşük yağ ve şeker ilavesiz formülüyle kahve keyfinizi ideal bir enerji kaynağına dönüştürür. %100 robusta espresso kahve çekirdeklerinden üretilen bu kahve, yumuşak kıvamı ve yoğun aroması ile gününüze lezzet katar. 15 gram protein ve sadece 80 kilokalori ile dengeli beslenme hedeflerinizi desteklerken kahve ihtiyacınızı da karşılar. Her porsiyon 80 mg kafein içerir ve vejetaryenler için uygun bir alternatiftir. Bu eşsiz kahveyi hazırlamak da son derece kolay. Tek yapmanız gereken, bir shaker'a 500 ml soğuk su ekleyip, 2 çorba kaşığı kahve karışımını ekleyerek karıştırmak. Sonrasında buzla servis ederek ferahlatıcı bir içecek elde edebilirsiniz. 15 gram protein, 80 mg kafein, düşük yağ, 80 kilokalori kullanım talimatlarına göre hazırlandığında. İlave şeker içermez. %100 robusta espresso çekirdekleri. Vejetaryenler için uygun. Kahve keyfinizi her yere taşıyın, yüksek proteinli soğuk kahvesiyle hem evde hem de yolda kendinizi şımartın.
Detaylı bilgi ve sipariş vermek için açıklamada bulunan linke tıklayarak bizimle iletişime geçebilirsiniz.